Merhaba, ben hunibanapara. Ben küçükken, henüz üçüncü sınıfken müzik dersi vardı. Ve müzik dersinde yalnızca flüt çalınırdı. Herkesin flütü olması zorunluydu. Kiminin flütü çok havalı kendini gösteren flütlerken, kiminin flütü de kırtasiyeden en ucuz olsun denilerek alınan flütlerdi. Ben de müziğe pek de ilgim olmadığı için en ucuz flütü aldım. Flüte pek de iyi bakmadım. İlk müzik dersinde aynı zamanda sınıf öğretmeni olan hoca derse geldi. Herkes flütlerini çıkardı, ses yapmaya başladı. Ben de flütümü çıkardım, ses yapmaya çalıştım fakat bir sorun vardı. Benim flütüm ses çıkarmıyordu. Oysa bir flütün yegane görevi ses çıkarmaktı. Ben kendime olan güvenimle bu flütü tamir ederim demiştim. Daha sonra flütü sıraya vurmaya başladım. Tahminimce vurarak tamir edebilecektim çünkü genelde böyle olurdu. Ben de artık iyice odaklanmıştım ki kafama yediğim bir darbeyle kendime geldim. Sınıf hocası elindeki flütle kafama vurdu. Ben fark etmemişim oysa flüt sesleri susmuş, tüm sınıf beni dinlemekteydi. Daha sonra da işin ehli hoca elindeki flütü kullanmak suretiyle kafama vurarak beni uyarmıştı. Ben de bu olaydan sonra müziğe küstüm ve flütü oracıkta bıraktım gittim. Flüt hikayesi bitti. Henüz küçük bir çocuksanız kafanıza öğretmen tarafından flütle vurulmasının pek de etik olmadığını belirtmek isterim. Yeni çocukluk hikayelerinde görüşmek üzere diyebiliriz. Işık kaymış.